Sabahın seher vaktinde. Sabahın seher vaktinde öten kuşlar Allah diyor. Allah diyen kullarını Rahman Rahim affediyor. Affeyle sen ya Rab bizi, yunsun bizi af denizi. Affeyle sen ya Rab bizi, kabul eyle tevbemizi. Sabahın seher vaktinde namaz kılan Allah diyor. Namaz kılan kullarını Rahman Rahim affediyor. Affeyle sen ya Rab bizi, cuşa gelsin af denizi. Affeyle sen ya Rab bizi, kabul eyle tevbemizi. Sabahın seher vaktinde yatıp kalma ey kardeşim. Günah denen bataklığa batıp kalma ey kardeşim. Affeyle sen ya Rab bizi, aşkla doldur kalbimizi. Affeyle sen ya Rab bizi, tertemiz kıl kalbimizi. Affeyle sen ya Rab bizi, alnımızda secde izi. Affeyle sen ya Rab bizi, kabul eyle zikrimizi.